Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. İlk olarak piyasalar Federal Açık Piyasa Komitesi tutanaklarını bekliyor. Borsa İstanbul 100 Endeksi haftanın son işlem gününde günü %0,44'lük yükseliş ile 1461 seviyesinden kapatırken işlem hacmi ise 15,2 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Hafta başında bankacılık endeksi ile görülen yukarı yönlü hareketin ardından dün sanayi şirketleri Borsa İstanbul 100 endeksinde yukarı yönlü harekette etkili oldu. Yurt dışı piyasalarda geri çekilmeler devam ederken Asya piyasalarında da Delta varyantının endişesi hakim olurken Amerika Birleşik Devletleri'nde ise Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları yakından takip ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell, eğitimciler ve öğrencilerin katıldığı Town Hall toplantısında gündemi değerlendirdi. Öğrencilerin sorularını yanıtlayan Powell, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin henüz salgın öncesi seviyeye ulaşmadığını belirtirken, Delta varyantı kaynaklı artan vaka sayıları ile birlikte salgının tahmin ettiğinden daha uzun bir süre etkili olmaya devam edeceğini söyleyen Başkan Powell, artan vaka sayılarının ekonomiye olan etkisinin gözle görülür olup olmadığını, belirsizliğini de koruduğunu dikkat çekerken, salgın döneminde politika araçlarının etkin kullanacağına dair salgının bitmemesi ekonomi üzerindeki belirsizliği de artırıyor. Fed üyesi Kashkari, Temmuz ayında gelen güçlü istihdam verilerine rağmen salgın nedeniyle işsiz kalan vatandaşların salgının tekrar etkisini artırmaya başlamasaydı iş gücüne katılabileceklerini söyledi. Vaka sayılarındaki görülen artış sonrasında açılma sürecinin belirsiz olduğunu belirten Kashkari, baz alınan senaryoya göre yakında işsiz kalan vatandaşlara istihdam sağlanmasıyla beraber fiyatlardaki baskının azalacağını belirtti. Varlık alım programı ile ilgili yaptığı açıklamalara baktığımızda programın azaltılıp azaltılmayacağı ile ilgili tartışmak yerine ne zaman olması gerektiğinin tartışılması gerektiğini savundu.
Bu akşam açıklanacak olan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarında yakından takip ediyorum. Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı sonrasında Powell varlık alımları ile ilgili kararın tartışılmaya başlanabileceğini belirtirken tutanaklarda takip edilecek en önemli konu vaka sayılarındaki artış ile birlikte varlık alım programı olacak. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ile İngiltere Başbakanı Boris Johnson Afganistan'daki son durumu görüştü. İki devlet başkanı Afganistan'daki Amerika Birleşik Devletleri, İngiliz ve diğer ülke vatandaşlarının güvenli şekilde tahliyesi konusunda konuşmayı ele alırken süreçle ilgili yakın koordinasyon halinde olma konusunda mutabık kaldıklarını açıkladı. Buna ek olarak Avrupa'da ise Almanya Başbakanı Merkel Afganistan'daki durumu Fransız, İngiliz ve İtalyan liderlerle görüştü. Suriye'de yaşanılan göç krizinin tekrardan Avrupa etkisi altına almaması için liderlerin görüşmeleri devam ediyor. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan dün yaptığı açıklamada her kesim ile temaslarını sürdürdüklerini belirtti. Geçtiğimiz hafta açıklanan menkul kıymet istatistiklerine de baktığımızda yabancı alımlarının kademeli bir şekilde başladığını görebiliyoruz. Gün içerisinde geri çekilmelerin yaşanması durumunda yatırımcıların bu geri çekilmeleri bir fırsat olarak görebileceğini ve alımların hızlanabileceğini düşünüyorum. Yabancı yatırımcının seans açılışı itibariyle daha aktif olduğu görülürken, Sağlık Bakanı'nın açıkladığı son verilere göre ülkemizde 24 saatte 21.692 yeni vaka sayısı tespit edilirken 183 vatandaşımız da hayatını kaybetti. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında dün açıklanan Amerika Birleşik Devletleri parakende satışlar verisi aylık bazda %1,1 azalırken sanayi üretimi ise aylık bazda %0,9 artış kaydetti. Bugün açıklanacak olan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarında yakından takip ediyorum. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 8,48 ve 8,52 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satışların görülmesi durumunda ise 8,38 ve 8,32 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk Lirası tarafında ise Avrupa bölgesi ekonomisi 2021 yılının ikinci çeyreğinde %2'lik, yıllık %13,6 büyüme gerçekleşti. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde yılın ikinci yarısında büyümenin net bir şekilde görüleceğini ifade ederken bugün açıklanacak olan Avrupa bölgesi enflasyon verisini de yakından takip ediyorum. Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 9,95 ve 10 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarının görülmesi durumunda ise 9,85 ve 9,80 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise Avrupa bölgesi ekonomisi yılın ikinci çeyreğinde %2'lik, yıllık ise %13,6 büyüme gerçekleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan parakende satışlar verisi beklentilerin üzerinde %1,1 azalırken sanayi üretimi ise %0,9 artış kaydetti. Bugün açıklanacak olan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı tutanaklarında yakından takip ediyorum. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1,1735 ve 1,1760 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarının görülmesi durumunda ise 1,17 ve 1,1675 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Brent petrol tarafında ise bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri ham petrol stoklarında yakından takip ediyorum. Beklentinin altında kalması halinde Brent petrolde oynaklık artabilirken Çin'de Delta varyantı kaynaklı vaka sayılarındaki artış sonrasında en büyük limanlardan biri karantina nedeniyle kullanıma kapatıldı.
Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim Brent petrolde 70 dolar ve 71 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle beraber aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise 69 dolar ve 68 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.